Merhaba arkadaşlar. MUBA'nın, Muba yayınlarının L G S'nin şampiyonlarını hazırladığı soru çözüm kampımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle İnkılap Tarihi dersimizde en seçkin sorularla L G S'de e, hatasız bir sınav geçirmek için önemli bir çalışma yapacağız. Hepiniz kampımıza tekrar hoş geldiniz. Bu sorularımız bizim e, sekizinci sınıf e, fasikül soru bankamızda yer alan sorular. Biz oradan sizlerle bu soruları e, çözüyoruz. Dolayısıyla daha fazla e, soruya erişmek ve kaynaklarımızı edinmek için de sorunun altındaki Q R kodu okutarak bu kitaplarımızı edinebilirsiniz. Hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım. Evet sevgili çocuklar, birinci sorumuzda Fransız ihtilalinin Avrupalı devletler tarafından başlangıçta ülkenin iç meselesi olarak görüldüğünden bahsediyor. Hatta Fransızın, e, Fransa'nın ihtilalden sonra zayıflayacağını iddia etmiş bu devletler ve bu olayı Fransa'nın kendi sorunu olarak görmüşler ve Fransa'yı e, kendi başına bırakmışlar ama zamanla dikkat edin, ihtilalin getirdiği yeni ilkeler Osmanlı gibi e, Avrupa'nın monarşik yönetimlerini de tehdit etmeye başlamış. Yani burada ne görüyoruz? Fransız ihtilali Fransa'nın bir iç meselesi gibi ortaya çıksa da sonuçlarının diğer devletleri de etkilediğini biz görüyoruz. E, dolayısıyla bu devletler politikalarını değiştiriyor. Nitekim şuraya dikkat edin. İhtilal sonrası ortaya çıkan düşünceler önce Avrupa'ya sonra bütün dünyaya yayılmış. Özellikle burada milliyetçilik akımının yayılmasını örnek olarak gösterebiliriz. Doğru mudur? Fransız ihtilali ile ortaya çıkıyor. Ancak Osmanlı gibi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi çok uluslu devletlerde azınlık isyanlarına sebep oluyor. Dolayısıyla bu olayın Fransa'nın dışında da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Zaten soru bize bu bilgilere bakarak hangi yargıya ulaşabileceğimizi soruyor. Doğru cevabımız ne olmalı? Denizli olmalı. Okuyorum seçeneğimizi. Ortaya koyduğu fikirler bakımından evrensel nitelikli bir olaydır. Çünkü bakın en son ne dedi? Bütün dünyaya yayılmıştır dedi. E bütün dünyaya yayıldığına göre biz bu olayı evrensel nitelikli bir olay olarak değerlendirebiliriz. Şimdi gelin ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarıyla ilgili ve soru kökünü okuyorum. Bu bilgilere bakacağız. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları ile ilgili hangi yargıya ulaşamayacağız? Lütfen dikkat ediniz. Ulaşılabilir, ulaşılamaz, söylenebilir, söylenemez. Bu soru kökleri bizim için çok değerli. Dolayısıyla ulaşılamaz olduğunun bilinciyle hareket edin. Avrupa'da imparatorluklar yıkılmış, yeni milli devletler kurulmuş. Değerli çocuklar, bir devletin yıkılması ve yerine yeni bir devletin kurulması siyasi harita değişikliğine işaret eder. O zaman biz birinci ifadeden A seçeneğine ulaşabiliriz.
Devam ediyorum. Bu arada B seçeneğini gördünüz mü? Çok uluslu devletler yıkılmıştır. Harika. Burada imparatorluklar yıkıldı diyor. Sevgili çocuklar aman unutmayın. İmparatorluklar çok uluslu, çok uluslu devletlerdir. E, o zaman ben birinci ifadeden B seçeneğine de ulaşabilirim. Devam ediyorum. Avrupa'da monarşi yönetimlerinin yerine cumhuriyet yönetimleri kuruldu. Dikkat, dikkat. Cumhuriyet yönetimleri, cumhuriyet yönetimleri demokratik yönetimlerdir. Halk egemenliğine dayanan demokratik yönetimlerdir. O zaman ben burada C seçeneğine de ulaşabilirim. Çünkü C seçeneğinde demokratik rejimlerin yaygınlaştığından bahsediyor. Milyonlarca sivil hayatını kaybetmiş, bu insan hayatının kaybedildiğiyle ilgili. Sonra dünya barışını sağlamak amacıyla Milletler Cemiyeti kurulmuş. E, değerli çocuklar, biz A B C seçeneklerine zaten ulaşmıştık. Doğru seçeneğimiz Denizli olacak. Bu arada Birinci Dünya Savaşı ne yazık ki kalıcı bir barış sağlayamadı. Şunu da bilin, burada bunu da sizinle paylaşmış olayım. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları İkinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini oluşturdu. Dolayısıyla kalıcı barış sağlandı diyemeyiz. Kampımızın bu dersinde üçüncü soruya, Mondros Ateşkesi ile ilgili sorumuza geçiyorum. Bu maddelere bakacağız. İtilaf devletleri Mondros'la neyi amaçlamıştır söyleyebiliriz. Evet, olumlu soru kökü Mondros Ateşkesi ile ilgili maddelere dikkat edeceğiz ve buradan itilaf devletlerinin amaçlarıyla ilişkilendireceğiz. Birinci maddeye dikkat ediyorum. Boğazlar açık olacak ve itilaf devletlerince işgal edilecektir. Arkadaşlar burada size bakın çok güzel bir haritayla çok pratik bir bilgi vereceğim. Çok dikkatli olmanı istiyorum. Burası Rumeli. Burası, burası üç tarafı denizlerle çevrili olan coğrafya, yani Anadolu. Sevgili arkadaşlar, Anadolu'yu, Anadolu'yu Rumeli'ye bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarıdır. Yani boğazlar Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü sağlar. Peki birinci ifadede itilaf devletleri boğazları ne yapıyor? İşgal ediyor. E, o halde arkadaşlar ikinci, ikinci öncülü okur musunuz? Osmanlı toprak bütünlüğünü bölmek. E, boğazlar Anadolu ve Rumeli bağlantısını sağladığına göre İtilaf devletleri de boğazları işgal edeceğini burada Mondros'ta maddeye bağlamış. E, o zaman Osmanlı toprak bütünlüğünü bölme amacını buradan bulabiliyorum. Demek ki benim doğru seçeneğimin içerisinde mutlaka ikinci öncül olacak. E, B seçeneğini o zaman hadi gelin eleyelim. Çünkü bir ve üç demiş. Devam ediyorum.
Doğudaki altı vilayette, burası vilayeti sitte olarak geçiyor sevgili çocuklar. İtilaf devletleri buraları herhangi bir karışıklık çıkarsa işgal edebilecek. Şimdi düşünsenize, diyor ki ben burayı diyor işgal edebilirim diyor. Ha, bunu diyor şöyle yapacağım diyor. Eğer diyor karışıklık çıkarsa işgal edeceğim. Karışıklık çıkmazsa işgal etmeyeceğim. E peki sevgili çocuğum sana soruyorum. İtilaf devletleri vilayeti sitteyi ya da herhangi bir şehrimizi işgal ettiğinde, e biz Mondros'ta söylemiştik. Karışıklık çıkarsa işgal edeceğiz demiştik. E karışıklık çıktı işgal ettik demeyecek mi? Diyecek. Yani aslında bu bir bahane maddedir. Yani itilaf devletleri bu maddeyle, hatta bakın şu madde de aynı şekilde ki bu da orijinal metinde yedinci madde olarak geçer. Bir bahane ortaya koyarak ne yapıyor? Aslında yapacakları işgalleri meşru göstermeye çalışıyor. O zaman biz üçüncü öncülü buraya, hatta buraya bağlayabiliriz. Bu arada meşru göstermek demek, meşru göstermek demek yasal göstermek demektir. Yani hukuki göstermek demektir. Ya da işgalleri haklı gösterme amacını anlatır. Demek ki işaretleyeceğimiz seçenekte üç de olacak. O zaman A seçeneğini de elemiş olduk. Dikkat eder misiniz? Tüm telsiz, telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri ve demir yollarının denetimi itilaf devletleri tarafından sağlanacak. Peki sevgili çocuklar, telsiz diyorsun, telgraf diyorsun. Bunlar ne sağlar? İnsanlar arasında elbette iletişim sağlar. Peki Toros tünellerinden bahsediyorsun. Tünel, tünel ne sağlayacak? Elbette ulaşım sağlayacak. E, sevgili çocuklar, iletişim ve ulaşım örgütlenmeyi sağlar. İnsanlar arasında ilişkiyi, ilişki kurulmasını sağlar. Demek ki itilaf devletleri Türk halkının örgütlenmesini engellemek istediği için böyle bir madde koyuyor. Demek ki doğru seçeneğimiz Denizli olacak. Bu arada size çok önemli bir bilgiyi tekrar etmek istiyorum. Asla unutmayın. Bu iki bin yirmi beş L G S'de sizin işinize yarayacak. Mondros Ateşkesi'nin öyle ağır maddeleri var ki Osmanlı Devleti adeta sona eriyor. Ancak bu sona erme resmen sona erme değildir. Bu sona erme hukuken sona erme değildir. Asla unutma, Mondros Ateşkes Anlaşması'yla Osmanlı Devleti fiilen sona erdi. Yani Mondros'la ilgili bir soru karşınıza çıktığında, maddelerinin ne kadar kötü olduğunu anlattığında, bu maddeler ya da bu anlaşmayla Osmanlı resmen sona erdi mi? Osmanlı'nın varlığı sona erdi mi diye sana sorarsa bunu kabul etme. Çünkü Osmanlı'nın resmen sona erebilmesi için saltanatın kaldırılması gerekecek. Hadi gelin dördüncü sorumuza bakalım. Harika bir soru. Çok seçkin bir soru. iki bin yirmi beş L G S'de çıkacağını düşündüğüm bir soru. Dikkatli miyiz sevgili çocuğum?
Evet mi? Harikasın. Peki milli egemenlikle ilgili neymiş milli egemenlik? Devleti yönetme yetkisinin halka ait olması demekmiş. Yani diğer bir deyişle milli egemenlik halkın kendi geleceğine kendisinin karar verebilmesi demektir. Cumhuriyetin ve demokrasinin vazgeçilmez esasından bahsediyoruz. Peki soru ne? Buna göre Amasya Genelgesi'nin hangi maddesi ile milli egemenlik anlayışına vurgu yapılmıştır? Harika, süper. Hemen ne yaptınız? Azim ve azim ve karar ya da kararlılık maddesine gittiniz. Hani nerede o? C seçeneğinde. Bakar mısın? Ne diyor e, C seçeneği? Amasya Genelgesi'nin bu maddesi milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Sevgili öğrenciler, sevgili çocuklarım, kurtaracaktır yüklem. Kim kurtaracak? Dikkat et, bu sorunun cevabı çok değerli. Kurtaracaktır. Peki kim kurtaracak? Milletin azim ve kararı. Peki burada milletin azim ve kararı ne oldu? Özne oldu. Peki özne milletse burada millet egemenliği olmaz mı? Olur. Değerli çocuklar, şunu da unutmayın. Ancak demokrasilerde, ancak ve ancak cumhuriyet yönetimlerinde özne milletin kendisi olur. Dolayısıyla C seçeneğinde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesi milli egemenliğin müjdesidir. Hatta ben diyebilirim ki Cumhuriyetin ilan edileceğinin ilk işaretini Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nde bu maddeyle bizlere veriyor. Sonrasında bu uğurda mücadele gerçekleşecek ve önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak. Sonrasında yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilecek. Hadi gelin beşinci soruyla devam edelim. Yine iki bin yirmi beş L G S'de çıkma ihtimali yüksek olarak düşündüğüm Misak-ı Milli sorusu. Misak-ı Milli'de yer alan milli ve iktisadi, şşt, alo dikkatli ol, süper bir şey söyleyeceğim. İktisadi deyince aklına ne gelecek? Ekonomik gelecek. Aman ha, iktisat kelimesinin ekonomik ya da mali anlama geldiğini unutma. Bu ekonomiyle ilgili. Milli ve iktisadi gelişmemizi sağlamak amacıyla tam serbestlik ve istiklalin yani bağımsızlığın sağlanması, siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan sınırlamaların kaldırılması gerekecektir. Unutma, sınırlama ya da kısıtlama yabancı devletlere verilen ayrıcalıklardır. Yani kapitülasyondur.
Borçların ödenmesi de buna ters düşmemelidir kararı alınmış. Peki sevgili çocuklar, soru şu: bu maddeyle misak-ı milli neye karşı çıkmıştır? E biraz önce söyledim, sınırlama ya da kısıtlama kapitülasyonlarla, diğer devletlere verilen ayrıcalıklarla ilgilidir. Dolayısıyla burada doğru seçeneğimiz Denizli'nin D'si olacak. Demek ki burada misak-ı milli ile kapitülasyonlara karşı çıkılmış. Bunu da unutmayın. Bu arada misak-ı milli'de B seçeneğiyle ilgili de bir madde var ki çok önemli ve e, popüler bir maddedir. Bununla ilgili de soru çıkabilir. Uluslararası eşitlik anlayışı ile ilgili o maddeyi de ben burada söylemiş olayım. Diyor ki ülkemizde yaşayan azınlıklara verilecek ayrıcalıklar komşu ülkelerde yaşayan Müslümanlara verilenler kadar olacaktır. Ne kadar? E kadar. O kadar bir oran belirtiyor. Bu da eşitlik anlayışıyla ilişkilendirilebilir. Ancak beşinci soruda tabii ki bununla ilgili bir ilişki söz konusu değil. Gelin altıncı sorumuza bakalım. Yetimlerin babası Kazım Paşa ile Kazım Karabekir'le ilgili bir soru. Oldukça rahat ve kolay bir soru olarak düşünüyorum. Kendisi de yetim olarak büyümüş e, Kazım Karabekir Paşa, Doğu Cephesi komutanıdır. Anadolu'daki yetim çocuklara sahip çıkmış, onlar için yurt ve okullar açmış, yetimlerin babası olarak isimlenmiş, milli mücadele sonrasında aktif olarak çalışmış, askerlikten istifa edip Cumhuriyet döneminin ilk muhalefet partisini, yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuş, bin dokuz yüz kırk altıda Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiş. E arkadaşlar hem meclis başkanı, hem parti kurucusu, hem Doğu Cephesi komutanı, yani hem asker hem siyasetçi. Demek ki Kazım Karabekir Paşa çok yönlüdür diyebiliriz. Demek ki doğru seçeneğimiz arasında biri olacak. C seçeneğini eliyorum. Vatansever bir kişiliğe sahiptir. E değerli arkadaşlar, milli mücadelede görev yapmış olması, Doğu Cephesi komutanı olarak mücadele etmesi elbette onun vatansever bir kişilik olduğunu gösterir. İkiye de ulaşırız. O zaman Bursa'yı da eledim. Peki sosyal sorumluluk duygusu gelişmiş bir kişi midir? Kesinlikle evet. Çünkü ne yapıyor? Yetim çocuklara, yetim çocuklara sahip çıkıyor. Onlara yurt ve okullar açıyor. Demek ki cevabımız Dubai'nin D'si olacak. Hadi gelin yedinci, yedinci sorumuza geçelim sevgili çocuklar. Evet, yedinci sorumuz Teşkilat-ı Esasiye ile ilgili, yani bin dokuz yüz yirmi bir anayasamızla ilgili. Burada üç madde verilmiş, bunları bizim ilişkilendirmemiz isteniyor. Dikkat eder misin? Birinci madde, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. E sevgili çocuklar, hemen ben bunu milli egemenlikle ilişkilendirebilirim.
Yasama ve yürütme yetkileri milletin tek temsilcisi Büyük Millet Meclisi'nde toplanır. Sevgili arkadaşlar, Y artı Y yani yasama ve yürütme yetkileri birleşirse ne olur? Biz buna ne deriz? Güçler birliği uygulaması deriz. Ha, dikkat et, hata yapma. İkinci öncülde güçler ayrılığı diyor. Aman unutma, bu güçler birliği olacak. O zaman iki benim doğru cevaplarım arasında yer alamaz. E, o zaman doğrunun cevabımız bu soruda Bursa olacak. bir ve üç. Bu arada üçü nereden bulacağız? Dikkat edin. Büyük Millet Meclisi'nin başkanı hükümetin de başkanıymış. Yani meclis hükümetmiş. Biz bu sisteme meclis hükümeti sistemi diyoruz. Değerli arkadaşlar, meclis başkanının aynı zamanda hükümet başkanı olduğu hükümet sistemlerine meclis hükümeti sistemi denir. Birinci T B M M döneminde hiç de pratik olmamasına rağmen o dönemin koşullarının bir sonucu olarak meclis hükümeti sistemi benimsenmiş. Ancak Cumhuriyet'in ilanından sonra e, meclis hükümeti sistemi terk edilecek. Yerine kabine sistemi e, gelecek. Bugün Türkiye'de hala Cumhurbaşkanlığı başkanlığında kabine sistemi e, uygulamaya devam ediyor. Bunu da söylemiş olalım. Sekizinci sorumuz harika bir soru. Sevr ve Lozan anlaşmalarını karşılaştıran bir soru. Yine iki bin yirmi beşte çıkma ihtimalini yüksek gördüğümüz, bunun için sizinle soru çözüm kampında şampiyon adaylara soru çözmek istediğimiz konu başlıklarından biriydi. Şuna dikkat edeceksiniz. Bir kere ulaşılamaz diyor. Ulaşılamaz diyor. Şimdi seçeneklerden ilerleyerek bu soruyu çözersek bence daha mantıklı bir iş yapmış oluruz. Lozan Anlaşması ile Türkiye'nin elde ettiği kazanımlardan biri değildir diye soruyor. Milli devlet yapısı güçlenmiştir. Sevgili arkadaşlar, dikkat eder misiniz? Milli devlet yapısını nereden bulmanız gerekiyor? Azınlıklar maddesinden bulmanız gerekiyor. Sevr'de azınlık ayrıcalıkları genişletilecekmiş ama Lozan'da Türkiye'de yaşayan bütün gayrimüslimler Türk vatandaşı olacak. Yani Lozan'la birlikte artık azınlık diye bir şey olmayacakmış. E, o zaman bu bizim milli devlet yapımızı güçlendirir. Yani ben A seçeneğini sevgili çocuklar burada e, bu madde azınlıklar maddesini bulabiliyorum. Ekonomik bağımsızlık kazanılmıştır. Bunu nerede arayacaksınız? Kapitülasyonlarda arayacaksınız. Dikkat ederseniz Lozan'da kapitülasyonların kaldırılması gerektiği karara bağlanmış. Kapitülasyonlar adli, mali, idari bütün ayrıcalıklar kaldırılacaktır dendiğine göre B seçeneğine buradan ulaşabiliriz. Yani ekonomik bağımsızlığımızı kazanıyoruz.
Boğazlardaki Türk egemenliği kesinleşmiştir. Aman ha dikkatli olun. Boğazlardaki Türk egemenliğinin kesinleşmesi Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile mümkün olmuştur. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ise bin dokuz yüz otuz altıda, yani Lozan'dan on üç yıl sonra imzalanacak. Dolayısıyla C seçeneğine ulaşamayız. Kaldı ki Lozan'ın Boğazlar maddesine bakarsanız komisyon varlığına devam ediyor. Her ne kadar komisyonun başkanı Türk olsa da komisyon varlığına devam ettiği sürece Türk egemenliği kesinleşmiş diyemeyiz. Türk egemenliğinin kesinleşmesi için Boğazlar'da komisyon yönetimine son verilmesi gerekiyor. Peki Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasının önüne geçilmiş midir? Evet. Bunu nereden bulacağız? Mesela e, azınlıkların Türk vatandaşı olmasından bulabiliriz. Sonra kapitülasyonların kaldırılmasından bulabiliriz. Çünkü Avrupalı devletler hep azınlıkları bahane ederek ve kapitülasyonlar aracılığıyla iç işlerimize karışıyordu. E, Lozan'da azınlıklar Türk vatandaşı sayıldığına göre, kapitülasyonlar kaldırıldığına göre demek ki iç işlerimize karışmalarının önüne geçilmiş. Dokuzuncu soruma geldiğimde milliyetçilik ilkemizin özelliklerini burada üç madde halinde veriyor. Buna göre milliyetçilikle ilgili neyi söyleyemeyiz sorusu karşımızda. A seçeneğinde milli ekonomi modelini savunur mu diye soruyor. Şuna, şuna bakar mısın? Yeraltı ve yerüstü kaynaklarının, ki bu bizim ekonomik kaynaklarımızdır, bunların işletilmesinde ulusallaşmayı amaçlar. Arkadaşlar ben A seçeneğini hemen burada buluyorum. Bu arada ulusallaşma millileşmek demektir. Ulusal milli demektir. Dolayısıyla A seçeneğini buradan bulabiliriz. Laik toplum yapısını nereden bulacağız? Dikkat edin, ikinci ifadede toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezheplere saygılıdır diyor. Bu laik toplum yapısını savunduğunu anlatır. Sınıf ve zümre egemenliğini reddeder. E, bu milli egemenlik anlayışını savunduğunu anlatır. Demek ki bu sorunun doğru cevabı Denizli olacak. Milliyetçilik asla inanç birliğini savunmaz. Kaldı ki inanç ve mezheplere saygılıdır ifadesiyle inanç özgürlüğünü savunduğunu anlatıyor. Dolayısıyla inanç birliği Atatürk'ün hiçbir ilkesinde, sadece milliyetçilikte değil, hiçbir ilkesinde yer almaz. Evet, kampımızın bugünkü dersinde son sorumuzu çözeceğiz. Sonrasında e, sizden bir mola isteyeceğim ikinci dersimiz için. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Medeni Kanun'la resmi nikah zorunlu hale gelmiş, kadınlara meslek yapma hakkı vermiş, kadınlara da erkeklerle aynı oranda pira, mirastan pay alma hakkı verilmiş. Peki biz Türk Medeni Kanunu'yla ne söyleyemeyiz? Evlilik kurumunu kayıt altına almak, evet, resmi nikah zorunlu hale geldiği için doğrudur.
Kadınların devlet yönetimine katılmasını sağlamak Türk Medeni Kanunu'nda yoktur. Çünkü devlet yönetimine katılabilmek için kadınlara da seçme ve seçilme hakkını tanımak gerekiyor. Halbuki Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara tanınmış herhangi bir seçme ve seçilme hakkı yoktur. Bunu da asla unutmayın. Kadınların toplumsal hayattaki etkinliğini artırmak kesinlikle doğru. Çünkü kadınlara istediği mesleği yapma hakkı tanınmış. Ekonomik ve sosyal hayatta kadın erkek eşitliğini sağlamak, ekonomik mesela kadınlara mirastan pay alma hakkının verilmesi ya da sosyal hayatta meslek yapma hakkının verilmesi bununla ilişkilendirilebilir. Demek ki bu sorumuzun doğru cevabı sevgili çocuklar Bursa, Bursa seçeneği olmalı. Evet, ilk dersimizi böylece tamamladık. İkinci dersimiz için sizden kısa bir mola istiyorum. Birazdan ikinci dersimizde yeniden buluşmak üzere. Görüşmek üzere.